Aklıma bir şey geldi ama yapsam mı yapmasam mı çok arada kaldım. Pantolonun üzerine sarı bir şeyler çizsem mi son dakikam. Arkadaşım daha yeni çıkmış. Kendisi Esenyurt'tan geliyor. <laughs> O gelene kadar İstanbul'un merkezinde biz bitiririz herhalde diye düşünüyorum. Yaprakları bu arada eşit olmayabilir. Hiç sorun değil. Ben giyeceğim. Şimdi bir de küçüğünü yapalım. Şu an çok çirkin gözüküyor olabilir. Toparlayacağız. Normalde burada küçük, arkada büyük yapraklar olur. Bizim tam tersi olacak. <laughs> İyi gibi oldu ya. Bir de buraya dallar falan yapacağım. Az önce boyayı arka tarafa taşırdım bu arada. <laughs> Altına bir e, mukavva gibi bir şey koydum. Diğer tarafa taşmasın diye. Hatalarımızdan böyle böyle ders çıkartıyoruz. Boyamayı tamamladım ama şöyle bir şey oldu. Ben tüm detayları çekmiştim. Videolar kayboldu. Uygulamayı açık bıraktığım için gitmiş. Yarısı yok şu an. dokuz dakikalık video çekmiştim. Şu an sadece beş dakika var. Neyse olsun, boş verin, sonuca bakalım. Nasıl oldu arkadaşlar? Ben daha hiç kendime bakmadım bu arada. Verdi. Gözüme de ayçiçeği deseni çizmeye çalıştım ama beceremedim. Daha doğrusu o kadar makyaj malzemem yokmuş. <laughs> Çok mu abarttım acaba?